Kodlamanın özellikle evlatlarımızın bu alana ilgi duymasının çok önemi var. Şu anda Türkiye bu alanda yaklaşık on altı bin civarında öğrencimize, gencimize yüksek öğretim, öğretim programlarında yer veriyor. Ve bu gençlerimiz sadece Türkiye'de değil, dünyanın birçok ülkesinde gerek ülkemizden gerekse yurt dışına giderek çalışmalarını sürdürüyor. Demek ki bu alanda daha fazla insan yetiştirmeye ihtiyacımız var. Öyle özellikle yapay zekanın, dijitalleşmenin, robotik, e, çalışmaların sanayi başta olmak üzere her alana yansıyacağı bu dönemde bizim bu süreci kaçırmamamız gerekiyor. İlimize teşrif ederek özellikle ilimizin eğitim yatırımlarını masaya yatıran, ihtiyaç ve sorunlarımıza büyük bir dikkat ve özenle, itina ile yaklaşan ve muştularla heybesi dolu gelen çok kıymetli Milli Eğitim Bakanımıza bir kez daha huzurlarınızda şükranlarımı arz ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkür ederim.
Sayın Valimizin de belirttiği gibi mevcut dokuz yüz altmış milyonluk yatırıma yaklaşık bir milyar üç yüz milyonluk ilave yatırımla Kocaeli'nin eğitim yatırımlarını iki milyarın üzerine taşımış bulunuyoruz. Bu vermiş olduğumuz yatırımların Kocaeli ilimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Kocaeli'ndeki tüm liselerin ve ortaokulların robotik kodlama atölyesini iki bin yirmi ikinin sonuna kadar tamamlıyoruz. Ama bunu, bunu tamamlarken, bunu tamamlarken sizi yalnız bırakmayacağız. Tüm küçük ve büyük onarımları, tefrişatla ilgili tüm donatımlarda biz Milli Eğitim Bakanlığı olarak üstleniyoruz. Geriye kalan teknolojik yatırımlarla ilgili tüm yatırımları da size bırakıyoruz. İnşallah iki bin yirmi iki bitmeden önce o tüm ortaokullarımızdaki ve liselerimizdeki robotik kodlama atölyelerinin açılışına gelmenin sözünü veriyorum.
Hayırlı olsun.